Sizler nasılsınız? Nasıl gidiyor? Her şey yolunda mı? Durumunuz nasıl? Bir sorun, bir sıkıntı var mı? Paylaşmak istediğiniz bir şey varsa lütfen söyleyin. Birbirimize iyi gele gele en azından hayat biraz daha güzelleşsin. Zaten yeterince kötü, yeterince sıkıntılı, dertler, sıkıntılar bitmiyor. Ha ki bu herkes için olacak diye bir şey yok tabii ki de. Bazılarının hayatı daha iyidir, bazılarının hayatı daha kötüdür. Sonuç olarak hayat adil değil. Kimseye de eşit davranmıyor. Bunu da biliyoruz. <sighs> Çok yoruyor be. Cidden çok yoruyor. Böyle her şeye, her istediğim şeye o kadar mücadele ederek, o kadar sıkıntılı bir şekilde ulaşmam gerekiyor ki. Hiçbir şey böyle kendiliğinden olmuyor. Hani önümü açacak hiçbir şey, istediğim hiçbir şey böyle bir anda önüme düşmüyor. Bunu istemek de yanlış herhalde, düşmeyecek de.